100 TL'ye beni mutlu edebilir misiniz?
Nasıl olacak?
İkinize de 100'er TL vereceğim. Benim için en iyi alışverişi yapan kazanacak.
Ederiz herhalde.
Tamam.
100 TL'ni al.
Ederiz, evet.
100 TL'ni al.
Tamam.
Başladı.
Bence mutlu edeceğim diye düşünüyorum. Hep de mutlu ediyorum zaten insanları. Bence okeyim şimdi. Aklımda bir iki tane bir şey var. Ben de.
Sürem daralıyor, hala hiçbir şey bulamadım ama bulacağıma inanıyorum. Biraz acele etmem lazım.
Bu arada kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki içerikte kaç TL vereceğimizi siz belirleyin.
Aslında şapka da alabilirim çünkü sıcak. Şapka takabilir. Ya da dondurma da alabilirim.
Biz arkadaşımla gezerken şurada 4 tane çorabı 100 liraya çok güzel kışlık <laughs> şekilli şekilli çorap bulmuştuk. Ondan da alabilirim.
Abone oldun mu? Olmadıysan ol.
Bugün kendisi de mavi giyinmiş zaten. Bunu alabilirim. Bir tane bu.
Aşağıda dondurmacı gördüm. Sürem daralıyor. Hemen onu alıp geçeceğim. Bulamadım çünkü. Yani bence bunu sevmeyen yoktur yani. Bunu alıyorum. Bir de soğuk su alayım. Çünkü az önce çok sıcak demişti.
Bundan sonra her gün bu içeriği çekeceğim. Duracağım, kumsal çevireceğim. Alsınlar gelsinler.
Evet, aldım şimdi anahtarlığı. Motoru da var zaten. Hadi gidelim.
Aldım, gidiyoruz.
Onun ne alacağını merak ediyorum. Bakalım kim onu daha çok mutlu edecek. Hızlı gitmemiz gerekiyor.
Ama harbiden çok heyecanlıyım. Yemin ederim çok heyecanlı. <laughs> Yemin ederim çok heyecanlı.
Öncelikle bugün mavi giyindiğim için bir tane anahtarlık.
Haydi. Tamam. Başka bir şeyler daha mı var?
Evet, buzlu bardağı.
Ay! Tamam, bu beni en çok mutlu eden şeylerden biri.
Aslında sana ice alacaktım ama neli içtiğini düşünemedim.
Ay, kola almış bana.
Şöyle kola.
Daha da var mı?
Hayır.
Of ya. Bir daha yine 200 gram versek.
Bence ben seni çok mutlu ettiğimi düşünüyorum şu an.
Buz beni şu an bitirdi. Seninkilere geçelim. Bu ne, poşeti veriyor direkt. Kız ne güzel heyecan yarattı ya.
Mavi giyindiğiniz için erikli aldı. <laughs>
Ay çok teşekkür ederim. Su almış bana. Of ya. Bu hiç güzel bir şey değil ki. Başka?
Bir de sıcak havada Magnum aldım. Çok sıcak demiştiniz.
Magnum mu? Tamam, bunu da kazanana vereyim. Bu arada yaratıcılığı konusunda etkilendiğim kişiyi açıklıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Açıyorum. Acun Ilıcalı. <laughs> Kanka sen kazandın. Bir sonraki turda kaç TL verelim?